Evimize bu bayram hepimize.
Kurban Bayramınız kutlu olsun sevgili seyirciler. Evleriniz, yürekleriniz neşeyle, mutlulukla, sevgiyle dolsun. Ben Mustafa Yolaşan.
Ben Güler Kazmacı.
Ve ben Müge Oruç Kaptan.
Biz üç arkadaş Ankara Televizyonu'nun hazırladığı ve 4 gece boyunca sizlerle birlikte olacağımız Bayramdan Bayrama programını birlikte sunacağız.
Bayram sözcüğünün akla getirdiği sevgi, barış, güzellik her zaman sizlerle olsun diliyorum. Bu 4 gece boyunca sevilen sanatçılar en güzel müzik parçalarıyla sizlerle birlikte olacaklar. Ve biz onları geçen bayramda olduğu gibi zaman zaman ayrı, zaman zaman birlikte sunacağız sizlere. Ve bayramın yaşandığı her yerden sesleneceğiz. Bazen bir yayladan, bazen bir tatil beldesinden, bazense stüdyodan.
Adım Abdurrahman Başlar, 16 senedir Almanya'da bulunuyorum. Bu sene izine gitme durumum olamadı. Türkiye'deki anneme, babama, abilerime, bütün yurttaştaki vatandaşlarıma hepsine selam eder. Bayramların mübarek olmasını kalbimle dilerim.
Türkiye'deki bütün yakın akrabalarıma, anneme, kardeşlerime, abilerime, akrabalarıma hepsine selamlarımı sunar. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öper, hürmetlerimi bildiririm.
Ben Ordu'nun Karaoluk köyünden Hasanoğlu Mehmet Beyazıt. Köyümde bulunan anneme, babama, kardeşlerime ve bütün köylü vatandaşlarıma hepsine candan selam eder. Şimdiden Kurban Bayramlarını kutlarım.
Sevgili seyircilerimiz, programımız devam ediyor. Aa, Sibel, senin burada ne işin var? Sen Kuşadası'nda olmayacak mıydın?
Aa, karıştırdım.
Hay Allah.
Ama geldim buraya, beni böyle giydirdiler. Ben de bir şarkı söyleyeyim dedim.
Söyle tabii. Hangi şarkı söyleyeceksin?
Bugün pop folk tarzında.
Ne folk?
Pop folk.
Allah Allah.
Duymadın mı hiç?
Bu pop folk yaptı. Biz ne ettik? Mahmut Tuncer, Mustafa Topaloğlu, Hüsamettin Subaşı, Süreyya Davulcuoğlu ve ben Kamil Sönmez bir ne folk ettik?
Siz de pop folk.
Oo, hem de ne biçim.
Öyle mi?
Yani kendimizi övmek gibi olmasın ama değil mi?
Dinleyelim o zaman.
Bir görün bakalım ne diyorsunuz?
Görelim, Tamam.
Biz de ettik onu.
Peki.
Biz de ettik onu.
Deniz ve mehtap, sor dilerseni nereyesin?
Nasıl diyem terk etti, bıraktı beni gitti. Anladılar ki aşkımız bitti.
Deniz ve mehtap, sor dilerseni nereyesin?
Nasıl derim terk etti, bırakıp beni gitti. Anladılar ki aşkımız bitti.
Alay ettiler benle hep, bak oldum bunlara sen sebep.
Mehtap dedi gördüm ah onu, belinde erkek kolu.
Deniz güldü halıma, bir avuç su verdi elime.
Biterse gözyaşın al dedi, doldur tekrar yerine. Deniz ve mehtap, sor dilerseni nereyesin?
Nasıl diyem terk etti, bıraktı beni gitti. Anladılar ki aşkımız bitti.
Deniz ve mehtap, sor dilerseni nereyesin?
Nasıl derim terk etti, bırakıp beni gitti. Anladılar ki aşkımız bitti.
Uy kemence kemence da nerede yedin dün gece? Uy kemence kemence da nerede yedin dün gece?
Atar kırarım seni de eğlence sun eğlence.
Atar kırarım seni de eğlence sun eğlence. Atar kırarım seni de eğlence sun eğlence.
Bahçesi var, barı var, ayvası var, narı var.
Bahçesi var, barı var, ayvası var, narı var.
Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. İndim dere ırmağa oynanayda, cilveli oynanayda.
Zeytin dalı kırma oynanayda, cilveli oynanayda.
Geldim seni alma oynanayda, cilveli oynanayda.
Başladı ağlama oynanayda, cilveli oynanayda.
Nayda nayda nanayda oynanayda, cilveli oynanayda.
Nayda nayda nanayda oynanayda, cilveli oynanayda.
Penceresi cam cama muallim, penceresi cam cama muallim.
Selam söylen amcama muallim, selam söylen amcama muallim.
Amcan kızını vermezse muallim, amcan kızını vermezse muallim.
Turşu koysun fincana muallim, turşu koysun fincana muallim.
Turşu kursunu fincana muallim, turşu kursunu fincana muallim.